Kenan bitiyor mu?
Bitmek üzere usta.
Kolay gelsin.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Kenan abisi gördün mü Feride'yi? Kocaman kız oldu.
Öyle valla. Geçen gün geldi de hiç tanıyamadım.
Annem yiyecek bir şeyler gönderdi.
Koy kızım şuraya, bu iş bitmeden olmaz. Hadi Kenancığım bu işi bitirelim de yemeğimizi yiyelim.
Hı hı.
Annem akşam gelirken ekmek almayı unutmasın dedi.
Tamam kızım.
Dışarı. Dışarı.
Kenan aslanım bitmedi mi daha?
Aa, bitti, getiriyorum usta.